Bu doz normal değil. Bu kadarı çok fazla. Bu kadar kötülük normal değil. Bu kadar çok kötü normal değil. Her yerdeler. Her yerde kötülük var. Sokağa çıkamaz olduk lan. Sosyal medya, oraya hiç girmiyorum bak. Çürüyoruz oğlum, çürüyoruz. İş çok ciddi bak. Çok büyük tehlike var. Ve alışıyoruz. Eyvah! Bu daha kötü. Kötülükten daha kötü bir şey varsa buna alışmaktır o mesela. Normalleşiyor. Çok tehlikeli olan bu işte. Normalleşmesi anormal bir şey. Normalleştiğinde artık çok geç. Peki çok mu geç? Sanmıyorum. Sen senden başla, ben benden başlayayım, o ondan başlasın. Ama bir yerden ne olur başlayalım ya. İsyan edelim mesela. Kötülüğe isyan edelim. İsyanımız bu olsun. Daha iyi bir insan olmak. Çünkü çözümü var. Panzehiri var. Bulması çok kolay. Panzehiri kötülüğün iyiliktir. Aa, yaşasın. Bu kadar basit. Bak masalsı bir şey söylemiyorum. Yanlış anlamanı istemem. Yani gökkuşakları, tek boynuzlu atlar falan öyle bir şey değil. Bu bir kişisel gelişim zırvası değil. Ben öyle biri değilim. Ben sadece bir kurbanım. Senin kadar, senin gibi. Belki de tek ortak noktamız bu ve bu bize başlamak için yeter. Biz sırf kötü olur belki diye çocuk yapmıyoruz lan. Ha? Bize bunu yapmaya ne hakkınız var? Zaten her isteyenin her istediğiyle istediği her an çocuk yapabiliyor olması bambaşka bir tehlike, korkunç bir şey. Buna sonra hatırlat, döneceğim. Mesela günde kaç kere kötülüğe maruz kalıyorsun? He? Aslında her maruz kaldığında iyilik yapmak için sana bir şans veriyorlar. Çünkü aklına gelen ilk seçenek kötülük oluyor. Olmasın işte. İyilik olsun. Yani çünkü iyilik böyle bir şey, bir tercih. Yani iyi olmak için seçmen lazım iyi olmayı. Kötü olmak, iyi olmak. Hangisisin acaba sen? He? Ve şu da değil konu. Yani sana biri tokat attığında he, böyle diğer yanağın dön demiyorum sana. Sana peygamber ol demiyorum. Senden böyle performans, bir peygamber performansı beklemiyorum. Sadece daha iyi bir insan olmaya çalış, en azından gayret göster. Çürüyoruz oğlum, çürüyoruz diyorum sana. Çürüyoruz. Çok geç olmadan farkına varmamız lazım. Düzeltmemiz lazım bunu. Efendim her yerde var. Yok. Bak vallahi yok ya. Yok, bu kadar yok. En azından bu kadar çok çeşit yok. Neyse ben çıkıyorum şimdi. Gözünü seveyim. Sen çıkarken ışığı kapat. Tamam? Eyvallah.